Hah, sonunda bak.
Helal olsun müdürüm.
Kod adı Sawer. sekiz yüz yirmi yedi asker, yüz kırk yedi polis, iki yüz yirmi sekiz köy koruyucusu, doksan iki sivilin şehit edilmesinden sorumlu örgütün elebaşısı.
yirmi dört bombalı eylem, dört yüz on sekiz gasp, beş yüz yetmiş sekiz adam kaçırma. Hürriyet tehdidiyle Orhan Yağız suikastinin mimarı.
Sorgulanmasıyla bizzat ilgileneceğim.
Sorgulamasını Ankara'dan özel olarak görevlendirilen istihbarat kuvvetleriyle ben yapacağım.
Avukat olarak tüm sorgularımda bulunacağım. Kayıt alınmasını talep ediyorum. Doktor yaz...
Sakin ol.
Yürü. Aç. Helal olsun dayı. Helal olsun. Bravo müdürüm.